Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine e, pratik bir patates salatası tarifi vereceğim. Biraz değişik bir patates salatası, çok lezzetli oluyor. Bunun için dört beş tane patatesimi güzelce haşladım. E, küp küp doğradım. Tuzlu haşladım patatesleri. İçine biraz tuz attım haşlarken. İçine koyacağımız malzemeler şöyle. dört beş tane kornişon turşumuz var. Küçük küçük doğradım. Benim biraz da e, turşu e, havucum vardı. Ondan da doğradım. Közlenmiş biberimiz var. üç dört tane. Onları közleyip e, doğradım. Soyup kabuklarını. Bir kase kadar haşlanmış mısırımız var. E, bir buçuk su bardağı kadar da yoğurdumuz var. İçine beş kaşık mayonez koydum. Bir tutam da dereotu doğradım. Şimdi bunları birleştireceğiz. Hepsi bu kadar. Şimdi malzemelerimizi böyle ekleyeceğiz üzerine. Şöyle mısırımızı ekleyelim. Biberimizi ekleyelim. Ve en sonda yoğurdumuzu ekliyoruz. Böyle. Benim yoğurdum ev yoğurdu olduğu için birazcık sulu. Ama çok fark etmez. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Görüyorsunuz çok zengin malzemeli, çok görüntüsü de tadı da çok güzel bir salata oluyor. Hem pratik hem doyurucu hem lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ve tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.